Herkese günaydın arkadaşlar. Ben bu gece sabahı zor ettim. Yine dişim çok ağrıdı. Çok yani çok kötü bir geceydi. Bir iki saatlik uykuyla falan anca duruyorum yani. O da böyle koltukta yani dik bir şekilde uyudum. Çünkü uzandığım zaman inanılmaz bir acı vardı. Şimdi kahve içeyim. Saat bire randevu aldım. Dişçiye gideceğim. Bakalım. Artık şu acıdan kurtulmak istiyorum. Kızlar şimdi çıktım evden gidiyorum böyle var ya ama nasıl korkuyorum anlatamam yani size. Ama korkunun da ecele faydası yoktur derler ya, şu an o hesap. Yani dün gece hiç ama hiç uyuyamadım. Koltukta şöyle dik böyle bir uzandım işte. Öyle belki toplasam bir iki saat anca uyumuşumdur yani, hiç uyuyamadım. Böyle bir an önce orayı tedavi ettirip artık böyle geceleri deliksiz böyle rahat bir uyku uyumak istiyorum gerçekten. Hasret kaldım çünkü iki gecedir bende uyku sıfır yani. Şimdi geldim dişçiye. Kanal tedavisi yapılacak. Bekliyorum. Almina. Kızlar çok kötü. Buram şu an komple uyuşuk. Yani konuşamıyorum bile. Çok kötüyüm. Dişim bir de uyuşmadı ama kaç kere anestezi uyguladılar. Kaç kere anlatamam size. En az altı yedi kere falan o iğneyle anestezi. Of, çok kötüyüm. Yani inanılmaz acıdı. İnanılmaz acıdı. Şu an yani çenem kaymış bir vaziyette. Konuşamıyorum zaten. Kaç saat kaldım?
Üç.
Üç değil de bir iki buçuk saat falan sürdü yani işlem. Ee, işte sinirleri aldılar. Kanal tedavisi. Bir de dolgu yaptılar. Öyle ama yani canımdan can gitti gerçekten. Çok çok kötüyüm. Çok kötüyüm yani. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Dün aslında video başlatmıştım ben. Ee, belki çekebilirim diye düşündüm ama dişçide işim çok uzun sürdüğü için hani devamını getiremedim. Zaten kaçta gittim ben? Bir buçuktu randevum. Bir buçukta gittim. Saat beş gibi falan eve geldim. Yani bayağı bir uzun sürdü. Çünkü dişim uyuşmadı. Yani hayatımda gerçekten ilk defa bir dişim için gittim. Hani çok küçükken gittim dişim çektirmeye, o ayrı ama ondan sonra ben hiç gitmemiştim.
Dün işte yani ilk sayıyorum bunu. Yani çok kötü bir deneyim oldu ama. Çünkü dişim uyuşmadı. altı yedi kere anestezi verdi doktor ve sürekli işte anestezi yapıyor. Aslında çenem uyuşuyor ama dişim uyuşmuyor. Dişimin içi uyuşmuyor. Dişimin içi uyuşmadığı için de o iğneli şeyler var ya, onları batırıyor. Aman Allah'ım, yani ben onları nasıl hissettim, nasıl bağırdım, canım yandı. Birkaç kere böyle yerimden hopladım falan yani onun acısıyla, ağrısıyla. Doktor sürekli böyle nasıl ya hissediyor musun falan diyor yani bana. Diyorum ki hocam hissediyorum, hani tamam buram uyuşuk ama diyorum siz dişimin içine bir şey sokuyorsunuz, batırıyorsunuz ve ben onu hissediyorum. Yani adam altı yedi kere anestezi verdi bana sürekli ama tabii ki o anestezi verene kadar da benim canım aşırı yandı. Çünkü hani uyuşturuyor, uyuşmuştur diye düşünüyor, tekrardan batırıyor. Tekrar canım yanıyor falan filan böyle yani çok çok kötüydü ya, anlatamam size yani böyle çok acı çektim dün. Neyse çok şükür şimdi iyiyim ama sanki birazcık dolguda yükseklik var böyle, e, beni rahatsız ediyor. Belki onun için bugün bir gidebilirim. Valla dolgu da çok kötü bir şeymiş ya. Gerçekten hani dişlerimize iyi bakmamız lazım. Günde en az iki kere fırçalayın arkadaşlar. Ben normalde bir kere fırçalıyordum. Bazen iki kere fırçalıyordum. Ama yeterli değilmiş işte. En az iki kere fırçalamamız lazımmış ve bu diş, e, ipleri oluyormuş galiba. O diş iplerinden de kullanmamız lazımmış. Ben de kullanmıyorum. O diş ipleriyle işte bu araları temizlememiz lazımmış falan filan. Neyse, e, dün işte eve geç geldim. Çağrı çocuklara bakmıştı. Hiçbir iş yapmamış sağ olsun. Birazcık dinlendikten sonra bayağı bir evi temizledim. İşte sildim, süpürdüm, mutfağı toparladım. Şu mutfak sandalyelerini falan sildim. İşte çarşafları falan değiştirdim derken gece saat bire geliyordu yattım. Ondan sonra işte sabah kalktım zaten Almine'yi gönderdim. Bir kahve içtim, bir duş aldım. Daha kahvaltı yapmadım, saat on bir. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Kızlar sabah öyle bir şeyler atıştırmıştı. İkizler belki onlar da benimle birlikte yer, bilmiyorum artık yerlerse. Öyle yani. Şimdi kahvaltı hazırlayayım, bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra işte bir markete gitmem lazım. Markete gideceğim. Sanki dişi, dudağımın da bu tarafı böyle bir şey gibi hala böyle bir değişik böyle yamulmuş gibi hissediyorum şu tarafı konuşurken. Uyuşukluğu geçti yani en son dudak geçiyormuş galiba. En son dudağımın uyuşukluğu geçti. Hani bu tarafım çabuk açıldı ama dudağım biraz geç açıldı dün de. Şu kahvaltımı yapayım, bir kendime geleyim, karnımı doyurayım. Ondan sonra artık, e, işlerimi halletmeye ufak ufak başlarım.
Kızlar bugün o kadar bir halsizlik var ki üzerimde, yani anlatamam size. Evde bile hiç iş yapmadım neredeyse. Bir işte öyle üstten ev toparladım. Çamaşır attım bir postada. Yani böyle kolum kalkmıyor derler ya, gerçekten bugün öyleyim. Hiç böyle kolum kalkmayıp böyle yatasım var. Sanırım ee, uykusuzluktan. Çünkü ee, şu dişim ağrıyor diye uyuyamadım ya. Onun şeyi var hala. Dün evet hiç ağrım yoktu ama dün de saat birde yattım. Çok geç yattım. Evi temizledim ettim falan derken sabah sekizde kalktım. Böyle hala bir uykusuzluk var yani üzerimde. Şimdi kargoya bir iadem vardı, onu bıraktık. Şimdi markete geçiyorum. Ondan sonra okula gideceğiz Almine'yi almaya. Oradan da tekrar dişçiye gitmem gerekiyor. Başka? Bu da kedi maması bak alttakiler. Gördün mü?
Gidelim mama.
Evet. Hadi gel.
Abim ne yapıyor? Abi pişti. Abi pişti.
Market poşetlerini yerleştirdim kızlar. Lavaş aldım. Ee, bir de tavuk aldım. Şimdi bunları doğrayacağım şöyle tavama. Ondan sonra biraz da işte içerisine karışık böyle biberlerden koyacağım. Bugün wrap yapacağım. O yüzden aldım bu lavaşı da. Ee, birazcık kendime geldim ama biliyor musunuz? Dışarı çıktım <laughs> geldim. Biraz kendime geldim. Böyle bir açıldım. Şimdi güzelce yemeğimi de yapayım. Çağrı bir saate gelirim dedi. Yanına da çay yapacağım bugün. Bir de elma dilim patates aldım. Elma dilim patates koyacağım bir de tabaklarımıza. Bugünkü menümüz böyle. Tavuklu wrap. Yanına da çay. Şimdi tavuklarımı doğradım kızlar. Onlar birazcık böyle suyunu salsın, çeksin, biraz pişsin. Ben de şu ortalığı toparlayacağım. Bakar mısınız masanın haline? Yerler falan berbat durumda şu an. Bir süpürge açmam lazım hızlıca. Hatta robot da çalıştırayım salona. Eyvah, o ses neydi? Ay, her yer her yerde şaka gibi, şuraya bakın. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şöyle bir e, karışık böyle biberlerden almıştım ben fileden. Şimdi bundan koyacağım biraz daha. Bitmiş zaten, hepsini ekleyeyim. Biraz da böyle kavrulsun. Zaten altını kıstım. Ondan sonra birazcık soya sosu ekleyeceğim. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle göz kararı kızlar, iki yemek kaşığı kadar da soya sosu ekliyorum. Soya sosları genelde tuzlu oluyor. O yüzden tuzunu en sona bırakacağım. Şimdi atmayacağım. Çok tuzlu olmasın diye. Şimdi biraz altını açabilirim. Çağrı da geldi zaten. Çayımızı da demledim. İki tane yapıyorum sana aşkım.
Aynen görmüştük işte. Yan yana şöyle.
Peki. Ben anlatayım o zaman. Beni aradı. Bankaya bir milyon yatıracaklar.
İyi. Bana ne? İç işte sana yok.
Bize yok. Bu, bu.
İzliyor musun bunu aşkım?
Bize yok, bize.
İzliyorum.
Ben davet edeceğim. Yetmez mi?
Neyi bana ne?
Sen de mi ya? Sen de mi ama ya? Ay neyse ne yaparız da yani böyle alttan girip üstten çıkmaya falan gerek yok. Net ol, canımı yak kardeşim, tamam. Ben kabul ediyorum. Evet.
Niye evet?
Evet diyeceğim. Şimdi nasıl yapıyoruz? Nikah kırdürü, sandalyeleri giydirelim mi yoksa?
Giydirelim. Yani ben misafirlere ayıp olsun istemiyorum. Ama asıl şu kafama takılıyor benim. Ee, babam senin gırtlağını nikahsız olduğunu sıksa ya vazgeçmez.
Dur ben sana bir tane şey vereyim, ateş düşürücü vereyim.
Ama bazıları ikisini de alır.
Yemekten sonra götürecek baban seni.
Bakalım sen nereden
Hı? Yok daha yemeden. Da hastaneye gidince de ha?
Aşkım ateşi.
Bana güvenebileceğini biliyorsun.
Ateşi var onun. Gel bakayım. Boğazları ben bir dün baktım buna geçen. Bembeyaz.
Boğazları. Ya aşkım zaten üşüttü, ben biliyorum ki.
Aç bakayım. Böyle bak.
Artık yaz bitti, o bunun farkında değil.
Yine sırf parası var diye seni elin adamına vermeye kalkıyor bilmiyorum. Senin kızın
Afiyet olsun.
Hoş geldin. Soldakini alayım.
Aman bana ne?
Teşekkür ederim.
Konuştuğumu bilmeni istedim. İyi bir insan olduğunu söyledim. Güvenilir, akıllı, dürüst. Sonra bana kim olduğunu ve ne yaptığını anlattılar. Bunlar bağışlamayı pek bilmiyorlar diye. İyi şanslar.
Can nereye gidiyorsun?
Çıkıyorum.
Dur. Jack'le Seyit nerede? Roso'yu gördün mü? Can lütfen.
Hayır.
Aşkım çay.
Çiçek oy.
Çay yaptım.
Avlon'un iki olayından sonra yani. Yarın bir oylama yapılacak.
Uzaklaştırın lan bu.
Açık.
Nereye?
Şey, o konuda bir tartışma çıktı. Ama ortak görüş kumsalın sekiz yüz metre uzağı.
Ortak
Görüşünü. Sana söylüyorum çünkü bu yükseltmenin bir yolu olabilir.
Yemeğimizi de yedik de şöyle bir bardak çay doldurdum kendime. Salona geldim şimdi.
Rüzgar tamam hadi artık dön. Annemle ameliyat var benim.
Bahar var çünkü bugün Bahar'ı izleyeceğim.
Evet Rüzgar, görüyorsun ki yüzüme bakmıyor bile.
Yeni bölüm başlıyor. Pardon, yeni sezonum.
Üstelik haksız olan oyken.
Şöyle koyalım çayımızı.
Pardon, haksız olan benken mi? Sen, ay, abi ben sana bunu nasıl söyleyebilirdim? Hı? Bayağı söyleyeceksin abi. Öğrendiğin anda söyleyeceksin bize. Ben seni
Bahar'ın başlamasını bekliyorum. Ee, Çağrı ile Almina şeye gittiler, hastaneye gittiler. Birazcık ateşi var çünkü. Dün, dün akşam böyle bir işte burun akmaya falan başladı. Bugün de okuldan gelince ateşlendi. Çağrı da onu hastaneye götürdü. İkizler de uyuyorlar. Ben şu anda yalnız başıma Bahar izliyorum, çay içiyorum. Ay. Şu dilimin kenarları çok acıyor. Sanırım dün hani dişimi yaparken dilimin kenarlarına geldi ve böyle canım yanıyor, yutkunamıyorum. Çok zor yutkunuyorum. Bir de konuşurken böyle sanki şey peltek konuşuyormuş gibi hissediyorum. Böyle kenarları nokta nokta böyle şişmiş. Geçer inşallah. Bahar bitti kızlar. Şimdi sandık kokusu başladı. Birazcık da ona bakacağım. Çağrı ile Almina da geliyor. Yoldalar. Bir beş on dakikaya evde olurlar. Ben de Bahar'ı böyle biraz izleyebildim, biraz izleyemedim. Alice uyandı çünkü. Bir de mutfağım dağınıktı. Mutfağını toparladım falan. Biraz bari sandık kokusunu izleyeyim. O sırada editimi de yaparım artık. Almina'ya da üç gün rapor vermiş doktor. üç gün evde artık ona sıkı bakmam lazım. Videomu da burada kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum kızlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.